Dün gece Timur'un elleri boynumdaydı. Hala hissediyorum.
Neyi?
Boğulduğumu. Ne yapıyorsun?
Sana bundan nasıl kurtulacağını öğreteceğim.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Yasemin Hanım odasında mı acaba?
Hemen öğreneyim. Timur, hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz.
Yasemin nerede? Berabersiniz sanıyordum.
Hadi bir daha. Evet. Fena değil. Güzel. Sırtını biraz daha dik tut ve kuvveti bacağından al. Böylelikle savrulur. Ne oldu?
Ya tamam, saçmalık işte.
Değil. Bak az önce yaptın, gene yapabilirsin. İşe yarıyor bunlar.
Ben genelinden bahsediyorum. Saçmalık. Ne yapıyoruz, ne yapıyorsun? Ben bu şekilde mi güçlü hissedeceğim kendimi?
Yasemin bak ben senin...
Ya Timur'a böyle mi karşılık vereyim ben? Sen bu şekilde mi çözüyorsun sorunlarını?
Ben hiçbir şey böyle çözmüyorum. Şu anda burada bir dakikalığına olsa dahi kendini güçlü hisset istiyorum. Gücünün farkına var istiyorum. Hadi bir daha.
Hayır, yapmak istemiyorum.
Duyamıyorum.
Yapamıyorum zaten.
Duyamıyorum. Hadi.
Senden beni kurtarmanı istemedim.
Kurtardım ama. Kurtarmaya da devam edeceğim. İşim bu.
Ay çok güzel oldu ama bir de bu taraftan takla at.
Tamam.
Hı. Hop.
Beğendin mi?
Çok beğendim ama artık bunu çekelim olur mu?
Tamam, o zaman şapkamı takayım.
Tamam. Ah. Hı. Başlatıyorum.
Aa, şapkam düştü.
Ya tamam kuzum ben alırım merak etme. Aa.
Hadi piştin artık iyice. Hadi. Bekliyorum. Hazır olduğun anda bir daha. Bak göz temasını kurarsan avantaj sende olur.
Böyle mi?
Gibi. Öğrenmeye başladım.
Hadi ya.
Adem birkaç hareket öğretiyordu da.
Neyse. Dersiniz bittiyse söyleyeyim. Timur geldi. Sizi arıyor.
Gidelim o zaman.
Burası kullanılmıyor beyefendi. Yanlış geldiniz galiba.
Gökçe abla ne oldu?
Kuzum gel, gel yaklaşma gidelim biz.
Sen de mi denizden korkuyorsun?
E, e, evet, evet ben de denizden korkuyorum.
Korkma korkma bir şey olmaz.
Ben seni eve bırakayım tamam mı? Bekir!
Ama sen korktun, orada bir şey mi var?
Yok kuzum yok bir şey. Hadi ben seni eve götüreceğim.
İyi ki Timur görmedi o halinizi.
Ya Berna saçmalama. Ya görse ne olacak? Çalışıyorduk. Hoş geldin.
Timur Bey.
Hoş buldum. Hayırdır? Panele spor salonunda mı hazırlanıyorsun?
Yok, Yasemin Hanım'a birkaç savunma hareketi gösteriyordum. Benim fikrimde. Kendini savunması gerekebilir diye düşündüm.
Adem böyle bir şey düşünmüş, benim de hoşuma gitti.
İyi. Güzel düşünmüşsünüz. Bravo. Keşke ben akıl etseydim daha önce.